Meryem'de, İsa'da bulamazsın, Yahya'da bulamazsın.
Hmm.
O, o hesabı. Onların dışında konuşuyoruz.
Ya, ya, ya.
O yani şeyler onlar için ne diyor biliyor musun? Allah. Orada diyor ne bir insan eli, çocuklar yavaş.
Hadi gidin. Uzağa gidin.
Ne bir insan eli, ne bir cin eli değmemiş. Çok iyi huylu eşler bulacaksınız. Çünkü neden biliyor musun? Zaten iyi huylu yaratıldık biz. Biz iyi huylu yaratıldık. Zaten iyiydik biz. Allah bizi iyileştirmeyecek orada. Oraya giren iyi oluyor. Buraya gelen kötü oluyor. Bu kadar basit. Eşler diyor size verilecektir diyor. Bak bunlar kim biliyor musun? Demin saydım dört kişi. O kanı taşıyorlar onlar. Hazreti Yahya, babası Zekeriya, annesine koyuyorum. Annesine koyuyorum. Meryem ve
Sijerimin tuvaletini yaptırsana.
Meryem ve şey.
İsa, Hazreti İsa. İsa.
İsa.
Ee, evet.
İs, İsa.
Ben mahsus susuyorum yani çocuklar protesto etmek için değil. Şey, siliyorlar ya bantı.
Hı hı.
Hmm.
Çocuklar sesleri silsinler ki benimki kay, kaynamasın diye.
Hmm.
Çocuklar bağırdığı zaman bana, beni uyardılar yani bu şekilde.
Hmm.
Ben çocuklar bağırdı susuyorum. Böylece şey gidiyor. Siliyorlar o bölümü. Yoksa benimki de siliniyor o, beraber konuşursak. Şimdi millet de zannediyor ki çocuklara tahammül edemiyorum falan. Öyle değil.
Yok yok yok.
Ama şu kadar alakası var. Ko- konuşmak, yani çocuklara aşıp bağırmak zorundayım. Bu sefer sesim sıkıntıda, sesim sıkıntıda.
Aynen evet. Bir tek İbrahim.
İbrahim de, bak İbrahim, Hazreti İbrahim var ya, e, Nuh, İbrahim, İdris için ortak kanı.
İbrahim.
Bunlar insan görünüşünde, başka bir insan görünüşündeydiler. Bunlar başka bir görünüşteydiler.
Hmm.
Kelimesi onların çok düzgün insanlar olduğunu gösteriyor. Yani bunlardan ben hata beklemiyorum. Bu, bu silsileden, bu gelişten. Şimdi Hazreti Nuh, Ali İmran soyunu getirdi.
Geminin içinde Ali İmran soyu geldi. Hem de kendi çocuklarından gelmedi. Magami diye bir denizci kavimden geldi. Yani şimdiki İskandinavların ataları olan e, bir kavim bunlar. Magamiler e, evlerini karaya kurmuyorlar. Çünkü oralar şey e, çok soğuk, o ülkeler çok soğuk.
Hmm.
Ekemezsin, biçemezsin. Gemide yaşıyorlar.
Vay be.
Ge- gemi personeli bunlar. Ve gemicilikte o kadar ileri gitmişler ki,
Buharlı gemiye kadar.
yani o kadar ileri gitmişler ki e, şeye gemi yapıyorlar Nuh'a. Gelip çalışıyorlar. Yoksa Nuh'un tek başına hayırsız evlatlarla bu gemiyi yap, yap transatlantik yapamazsın kardeşim.
O koca gemi yapmasın ya aynen.
Yapamazsın.
Hmm.
Tekne değil ki değil altı yedi metrelik.
Yani yapamazsın.
Boyu ne kadardı kaptanın geminin?
Reaktörü?
Vallahi şey e, savaş gemilerinin ikincisi falan deniyor. üç yüz metre falan herhalde
Tu,
Evet.
öyle.
tu.
Hı.
Mutlaka yardım almış abi.
Evet, reaktör.
Yoksa yapamazsın yani.
Bir tane şey var. Ağrı Dağı'nda bir mağma kalıntısı var.
Hmm.
Onu ölçtüler üç yüz kırk metre o.
Evet.
Oo.
Hayat dergisi bulmuştu onu dağcılar.
Evet. Amerika bir Amerikalı astronot grubu gitti.
Amerikalılar buldu. Ha, buldu. Orada buldu.
Reaktörü kim buldu kaptanım? O geminin reaktörünü. Tennure'yi.
Şimdi o şöyle, e, o Magami dediğim kavim, bunların öteki adları neydi ya bunların? Yunanlar bunları çok iyi biliyor. İskitleri de biliyor onları.
Atlant, Atlantik.
Argonot.
Argonot.
Argonaut ya.
Yani Magamiler Argonotlar.
Ha, tamam.
Bunların hayatı gemicilik.
Hmm.
Nerede yatıyorlar? Gemide yatıp gemide kalkıyorlar bunlar. O şekilde. Böylece Yecüc Mecüc'ten de korundular. Yecüc Mecüc yüzme bilmiyor, gemi yapamıyor. Bu
Hmm.
Ay.
şekilde. Ee, şey, Nuh'un tayfası seksen üç kişiydi.
Evet.
Bunlar da torunlar, evlatlar da var. Onları da koyuyorsun falan. seksen üç kişinin en az, en az kırkı Magami.
Hmm.
Argonotlar. Argo kelimesi oradan geliyor. Onların çok özel bir dili var. Argonotların. Tabii ar- argo
Bar
Argo, Argoca.
kelimesi argoca konuşuyorlar.
Argoca.
Argocu.
Tamam.
Yani bol küfürlü konuşuyorlar.
Yok. Özel bir dil.
Ha, özel bir dil.
Güzel.
Özel bir dil. Yani işte geminin kıç kasarasının kipeştesinden bilmem neyim düştü.
Ha, evet. <laughs>
Anlayana kadar şey kafa karışıyor yani bu ne dedi?
Aynen. Eski Türkçe gibi.
Evet.
Öyle bir şey.
Ama kestirmeden anlatıyor işte en kestirmeden.
Anlatıyor, anlatıyor.
Evet.
Hı hı.
O zaman reaktör onlardan geliyor.
İşte onu pek çözemedim ama çünkü neden? Bak orada şaşırdığım bir nokta var. Bir tek nokta var.
Hmm.
Karısı diyor tennür kaynadı diyor. Kadına ne?
Hmm.
Kadın da düşman yani.
Evet.
Moruk diyor. Bunlar olmayacak. Kocası moruk diyen ilk tiplerden biri. Moruk diyor bunlar olmayacak diyor.
Hmm.
Allah'ın en yukarısına şu dağın tepesine bir gemi yaptın.
Hmm.
Buraya deniz gelir mi? Deli misin sen?
Hmm.
Falan böyle yani olay bu.
Kafayı mı üşüttün diyor.
Kafayı mı yedin? Böyle. Böyle bir şey. Kadın diyor ki hey diyor bir şey oldu diyor. Ne oldu? Tennür kaynadı diyor. Hemen Nuh diyor ki tamam işte bunu bekliyordum. Hadi bakalım diyor. Gidiyoruz. İkişer ikişer gidiyoruz.
Hmm.
İkişer saf tutun. Bir iki, bir iki ileri marş.
Hmm.
Sonra argo dilinde İskele Alabanda yelkenler fora gidiyoruz demek bu.
Hmm.
Ne güzel kelime.
Argonu, argo dili. Argo dili.
Müthiş güzel bir lisan.
Evet.
Argo dili işte bu. Argonot dili.
İskele alabanda.
Hı?
Argo dili de belki o denizde yaşadıkları için kendi içlerinde kullandılar. Diğerleriyle bir şey irtibatı olmadıktan.
O, o evet evet.
Şey gibi yani bira mayna diye. <laughs>
Yani evet. Şimdi bunlar e, üç dalda yapıyorlar bunu.
Hmm.
Birisi Aragon, biri Argon, biri Jargon. Bunlar üçü de aynı kültür.
Hmm.
Hmm.
A- Argonotlar kendine özgü bir gemici dili var. Jargon onların aile kültürünün adı.
Hmm.
Hmm. Jargon halen kullanılan bir kelime.
Jargonu hala kullanıyoruz.
Evet.
Jargonu hala kullanıyoruz. Fransızca falan değildir jargon.
Hmm.
Fransızlar da almış kullanmışlardır.
Ya, aynı o aile içinde kullanılan yani.
Evet, evet, evet.
Tipleri nasıl bu argonotların?
Ha? Argonotların tipleri nasıl?
Sarışın mıdır, esmer mi, kara?
Ya zaten kuzeyler daima sarışın olur, daima.
Evet.
Onlara tuz, da, tuz renkli adamlar diyorlar.
Evet.
Şeyde okudum. Onlar Tevrat'ında okudum.
Albino.
Tevrat'ta Argonotlar yani şeyler, Magamiler e, diyor tuz renginde saçları vardı diyor onların.
Evet.
Hatta ben bunu yazdım ha, şeye.
Hmm.
Allah Allah.
Hmm.
Muhtemelen bunlar e, albino.
Albino. Evet, evet.
Albino bunlar. Albino olabilirler.
Albino. Evet.
Albino olabilirler. Hani öyle çocuklar var ya böyle ihtiyarmış gibi her yeri şey pembe pembe.
Var var var. Bizim şey İbrahimov.
Suya bakamazlar, şeye, güneşe bakamazlar.
Evet.
Hı.
Hmm. Japonya'da da böyle bir kavim var diye biliyorum. Sonradan isimlerini şu anda hatırlayamadım ama.
Şimdi şey vardı da Aynular. Aynu,
Aynı
Aynılar ha.
Aynu. Aynular beyaz.
Beyaz, evet.
Bembeyaz. Yani Japonlar gibi sarı şey değil.
Evet. Değiller. Değiller.
Ha, şey, çekik göz falan değiller.
Değiller.
Çok eziyet ettiler Aynulara. İşte bunlar.
Peki bu dil yaşıyor mu kaptanım? Öğrenmek istiyorum ben argocayı.
Argo, argo dili mutlaka yaşıyor.
Yaşıyor ya.
Mutlaka konuşuyoruz biz bunu.
Evet.
Mesela jargonları içinde ar- argonotların senin benim bilmediğim bin
Hmm. Bembeyazdır.
Bembeyaz.
beş yüz tane balık var.
Çok değişik. Harika bak.
Hmm.
Hani orkinozlar, çipilozlar bilmem ne der böyle böyle böyle. O da onların jargonu.
Hmm.
O dil yani. Balık pişirme dili. Hani jargona, kültüre giriyor bu.
Bembeyaz aynı tuz gibi.
Orkin telaffuzu da bize uyuyor.
Değişik ya. Allah Allah.
Hı.
Ben telaffuz edebiliyorum ya.
Hı.
Dilim dönüyor. İşte bu bir güzelliği de bu.
Evet.
Bir de kulağa çok hoş geliyor.
Evet. Mesela çipura falan dediğin zaman, levrek dediğin zaman böyle bir dil yok, jargon var. Balı, balığı cinslemişiz yani. Cinsler koymuşuz, balığa isimler vermişiz.
Dorado.
Ne yapıyor?
Şimdi sözü geçmişken jargon ne demek, argo ne demek? Yani onu anlatmam lazım da. Şöyle anlatayım. Kainat kurulalı beri iki şey üzerine insan kültüründen bahsediyor. Birisi okült, ok, O C, cult, okült,
Ya.
Okült.
Okültizm.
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 Duydum bunu.
Öbürü culture, yani kült. Biri okült, biri kült.
Hmm. Kült.
Biri kültürü, kültürün, e, kültüründe şey var senin.
Hmm.
E, dini devre dışı bırakıyorsun.
Hmm.
Tamam mı? O senin kültürün oluyor. Milli, geleneksel adetlerin, folklorun oluyor.
Hmm.
Yani orada sekülerizm var.
Hmm.
Ama okültizm öyle değil. Keşişleme. Yani rüzgar gibi. Keşişleme gidiyorsun. Keşiş oluyorsun o şekilde.
Hmm.
Bu seni yobazlığa götürüyor. Öbürü de seni mesela dinde reform yapılıyor ya ya da e, Rönesans yapılıyor.
Okültizm. Evet.
Rönesans neye karşı yapılıyor?
Okültizme karşı.
Ya.
Yobazlığa karşı.
Evet.
Kültür oluşturuyorlar. Kültür oluşturuyorlar. Kilise üzerlerine geliyor. Adem ben diyor çıplak çizeceğim. Sana ne diyor Havva'yı da. Diyemiyor kilise. Bir şey diyemiyor. Orada duruyor. O Michelangelo'lar falan, Raffaello'lar, onlar muazzam adamlar bu konuda. Musa'nın çıplak heykelini yapıyor. Her şey meydanda. Tamam mı?
Evet.
Konuş diyor. Konuşmuyor. Kızıyor, atıyor şeyi. Canlandırıyor falan.
Canım.
Büyük bir isyan aslında. Çok büyük bir isyan.
O günden sonra kadınlar özgür oldu.
Hmm.
Onlar kilisenin tersine. Kilise dedik bunlar hepsi fahiş olacak dedi. Tersi oldu.
Ya on binlerce kadını yakmışlar kaptanım.
Tersi oldu. Ka- tabii tabii tabii.
Yak, cayır cayır
Of.
Tabii tabii tabii.
yakmışlar.
Cayır cayır.
Nasıl bir vicdan, nasıl bir şey bu ya?
Evet.
Engizisyon işte o. Allah'ın belası
Engizisyon.
Sırf kadın güzel diye, kadın
Engizisyon.
Of of.
güzel diye kadını yakıyor. Abi bu konuyu ben araştıracağım. Bir yazı yazmaya çalışacağım bu konuda.
Hı hı.
Çok, çok önemli bir konu bu. Cadı meselesi.
Hmm.
Cadı meselesi.
Hep de en
Uzanamadığın
Çok
güzeller.
kemiğe
Evet.
filmlerde gösteriyor zaten.
Yakıyorlar.
mırdar dermiş değil mi?
Evet, evet.
Kedi.
Onlar yakıyormuş işte onu.
Mırdar.
Evet.
Hem kendi evlenmeyi yasaklamış.
Güzel cadı diye yakıyor onu.
Yakıyor, evet.
Aynen.
Hem kendi evlenmeyi yasaklamış.
Yani kolay diye.
Evet.
Hem sen evlenince senin karına göz koyuyor.
Hı? Evet.
Allah Allah. Hem kendine papaz yasak kılıyor. İçine atmış ya onu.
Hı.
Hem de bu kadın çok güzel diyor. Buna bir kulp takalım diyor. Ben Allah'a Engizisyon'u okudukça zamanla.
Çirkin kadınlar da tezgahı kuruyor.
<laughs> Aynen abi, onlar da
Ha, o, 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 o.
Tabii o da işbirliği yapıyor.
işbirliği yapar.
Tabii işin içinde ihbar eden çirkin kadınlar.
<laughs> Niye güzeller gidecek ki? <laughs> Prim yapacak.
Tabii prim yapacak.
Notre Dame'ın kamburunda vardı bir çingene kızı.
Notre Dame.
Evet.
Ha, o şey aşık oluyor falan ama kız da ne kız yani.
Salma Hayek oynamıştı onu.
O, o mu oynadı?
Evet, evet, evet.
Ha, o öyle çok güzel.
Ondan da önce kaptanım o çevrildi. Orada orada da çingene kız çok
Daha önce çevirmiş mi?
O
güzeldi.
Evet.
şarkısında diyor ya, yani şeytanın üzerine bile yemin ederim ben diyor dinimi değiştiririm diyor kadın.
Isabella mıydı? Neydi kadının adı?
Hatırlamıyorum.
Bel değil mi?
He?
Bel, Bel, Bel.
Bel.
Yok yok Isabella mıydı öyle bir şeydi.
Isabella.
Isabella.
Bella da onun
İşte
Ha?
şeydi da.
Isabella ya.
Bella
Sen
Bella da
ayrı.
dua ediyor ya, üç kişi şey söylüyor.
şarkıcısı doğru.
Ha.
Hı. Bir bakın kimmiş?
Şarkıda Bel.
Duası bile acayip ya.
Bel, Bel güzel.
Selma Hayek, Notre Dame yaz oraya.
<laughs> Ben diyor dinimden vazgeçerim bu kadın için diyor. <laughs>
Aynen öyle.
Öyle.
Hmm.
Dünyanın en güzel şeyi güzel bir kız.
Yani onu ben Notre Dame'ın Türkçesini okuduydum da orada.
Aslında o din de yok. Adam doğru söylüyor. Yani öyle bir din falan da yok.
Aynen. <laughs> Öyle bir din de yok.
<laughs>
Öyle bir din yok.
Geçenlerde yandı.
Ha?
Notre Dame geçenlerde yandı.
Yandı.
Esmeralda.
Ha, yaktılar.
Yandı.
Esmeralda.
Esmeralda.
Ha,
Esmeralda,
Esmeralda.
Esmeralda.
tamam.
Esmeralda.
Ha.
Çok güzel isim.
Evet, evet.
Esmeralda.
Smeralda.
Esmeralda.
Esmeralda.
Esmeralda zümrüt demek. Çok
Aynen, hakikaten isim çok
Hmm.
güzel bir isim. Hı.
güzel ya.
Zümrüt.
Zümrüt.
Lion filmindeki kızın ismi Esmeralda değil miydi kaptanım?
Yok, o neydi ismi ya? O Yahudi kızı o ya. on üç yaşındaydı.
Onu hala bulamadım ismini.
Natalie Portman oynuyor
Filmdeki ismi.
Natalie Wood.
da filmdeki ismi
Ha, filmdeki ismi.
Filmdeki ismi.
Filmdeki ismi. İlk filmi diye bakımı çıkar.
Lion.
Leon'un
Filmin ismi Lion.
o neydi acaba?
değişik bir ismi var ya.
Ha? Bir baksanıza.
Değişik.
Çok hoş bir isim vardı onun için.
Matilda.
Ne?
Matilda.
Matilda.
Ha,
Matilda.
Matilda, Matilda.
Matilda.
bravo.
Tamam.
Tamam. <laughs>
Bak hemen buluyor bizim kızlar.
Matilda, Esmeralda, Barbarella.
Evet.
<laughs> Barbarella.
Isabella.
Bunlar e, kafiyeli çok güzel isimler.
Hansella.
Onu bilmiyorum. <laughs>
İborella.
Isabella.
İbo, İborella.
Isabella da çok güzel.
Isabel.
Ne oldu?
Amanda bir de Amanda ne anlama geliyorsa o da çok güzel isim.
Yiyemem.
Onlar İbranice hepsi.
Amanda çok güzel kaptanım.
Yahudice. Ha. Hı.
İbranice, Mibranice.
Aman da aman.
Ha.
Aman da aman.
Güzel.
Aman da aman.
Aman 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 ne devirler. Bu aman da hem de bu çılgın zamanda.
Aman da aman.
Hayda.
Hı?
Bir şey geliyor aman da deyince benim e, öbür kızım aklıma geliyor.
Hatice.
Yok şey. E, Açelya.
Ha.
Aman da bu ne giymiş de aman da ne güzel giymiş
Hı.
<laughs>
de. Bunu demeden, bunu dedirtmeden gelmezdi.
Ha.
Saklandı kapı arkasına gelecek. Çıkacak kızım ortaya.
Hı.
Aman da ne amandaymış da bu aman da.
Gördüm onu göndermiş. Hı.
Bugün gördüm, çok hoşuma gitti ama turistlerle ne güzel ilgileniyor ya.
Hmm, getiriyor turistleri.
Aynen, yok çok güzel ilgileniyor onlarla. <laughs>
Hı.
Hı.
Gitmiş tanımadığı yani otel sahibine ne gidiyor?
Çekingenliğini atacak üzerinden o kadar.
Turist zannederek. Adama İngilizce dil döküyor.
Ee,
Anlatıyor. Adam sonuna kadar dinliyor. Gerekli soruları soruyor otel sahibi. Bizim kız bilmiyor onun öyle olduğunu.
ee, Vay be.
Adam dedi ki o kızı istiyorum dedi Türkçe olarak. Bu kızı istiyorum buraya gelsin dedi.
Hadi.
O gün bugün orada.
<laughs> Ee, çok güzel ya.
Adam yani neredeyse alıp buraya getirecekti adamı.
Ee, çok güzel.
O halde yani.
Maşallah. <laughs>
Evet. İngilizcesi nasıl onun? Güzel mi?
Çok iyi.
Bayağı mı?
Şey mi?
Biraz prat
Otel müdürünün mü?
Yok.
yok yok biraz pratik eksikliği var Açelya'nın.
Kimin?
Açel.
Açelya'nın İngilizcesi çok iyi ya.
Ya onu söylüyorum zaten onu söylüyorum.
Çok iyi.